Soner Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Beni ve ekibimi kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz sizi biraz tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz? Firmanızın kuruluş hikayesi nedir? Sizden biraz dinlemek istiyoruz. Buyurun lütfen.
Soner Çakır ben. 2019'dan bu yana bu sektördeyim. Aktif çalışıyorum.
Hı hı.
Firmamızın kuruluşu, yani ben çocukluğumdan bu yana hayal ettiğim, içinde olduğum, sürekli merakımla alakalı olması gerek araçlarla ilgileniyordum.
Hı hı. İlginizi çekiyordu.
İlgimi çekiyordu. Daha sonrasında bu ilgi artık mesleğe döndü, işe döndü, rızık kapısına döndü.
Hı hı. Soner Bey, 6 yıldır bu sektörde olduğunuzdan bahsettiniz. Bize biraz firmamızın geçmişinden, deneyimlerinizden bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki de biz 6 yıl süreç içerisinde çok onlarca, yüzlerce araç aldık, sattık.
Hı hı.
En güzel yanı şuydu, biz sürekli çevremizle ticaret yaptık. Çünkü çevremiz bizden memnun, biz onlardan memnun olarak her segment aracı bünyemizde bulundurarak, alım satımlarını gerçekleştirerek ilerledik.
Hı hı.
İnşaat sektöründe de varız. Onun da burada müstakil ve ikiz villalar olmak üzere burada inşa ettiğimiz yerlerimiz var.
Hı hı.
Aydın merkezde yapmış olduğumuz yerlerimiz var. Önümüzdeki günlerde yapacak olduğumuz yerlerimiz, projelerimiz mevcut.
Projeleriniz var.
Evet. Allah izin verirse o sektörde de aynı şekilde galerideki gibi ilerlemeyi, güven vererek, güven kazanarak ilerlemeyi düşünüyoruz.
İlerlemeyi düşünüyorsunuz. Çok teşekkür ederiz Soner Bey. Peki firmanızı otomotiv sektöründe diğer firmalardan ayıran en önemli özelliğinizin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani biz dediğimde onlarca aynı sektör içerisinde uğraşan arkadaşlarımız var, rakiplerimiz var.
Evet, rakipleriniz var.
Ve bize en çok ayırt eden şu güven. Yani güven üzerinde kuruluyor bizim ilişkilerimiz.
Hı hı.
Yani eşe, dosta, tanıda, çevremize çok araç veriyoruz. Aynı zamanda araç da alıyoruz. Her şey söylendiği gibi çıktıktan sonra araç alıp satımlarımızı daha çok bulunduğumuz il ve ilçelerden yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Eşimiz, dostumuz kazansın istiyoruz. Onlara yardımcı olabilmek, eksiklerini, araçlarını temin edebilmek, giderebilmek istiyoruz. Öncülüğümüz bu.
Gelip mesela ben sizden araç aldım, bir yakınımı da getiriyorum. Hep bu şekilde ilerliyor.
Çok basit örnek vereceğim size. Bugün aynı müşterime 4. kez araç sattım.
Hı hı.
Ve o müşterimin bir yakınını ve birçok yakınını defalarca araç alımlarını benden yaptılar.
Sizden yapıyorlar.
Aynen. Bu da işte dediğim gibi güvenle alakalı.
Peki araba almak, ev almak biliyorsunuz güven işi, altın almak.
Evet.
Müşterilerinize bu güveni nasıl sağladığınızı düşünüyorsunuz?
Dürüstlük.
Dürüst oluyorsunuz.
Evet, neyse o.
Peki ikinci el araç alıp satarken insanlar nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
İkinci el araçta yani her şeyden önce karşındaki kişi kim olursa olsun güven sorunu olmayabilir ama o kişi de bir başkasından aldığını düşünerek
Hı hı.
kendiniz garanti almalısınız.
Ne yapmalıyız?
Aracı öncelikle ekspere götürmelisiniz.
Eksper şart yani.
Şart, kesinlikle şart. Eksperden de ziyade şu, aracın değişen boyası, kilometre sorgulaması, hasar sorgulaması, yani kısacası arabanın tamamen GBT'sini yapmak zorundasınız.
Hı hı.
Çünkü yarın siz bu aracı satacaksınız. Sattığınızda da kötü bir senaryoyla karşılaşmak istemiyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Onun dışında da yani ekspertizde kaporta, mekanik evet ama motor ustasını motordaki herhangi bir sıkıntısı olup olmadığını bilemediği için eksperler bunu da motor ustalarını kesinlikle göstermeleri gerekiyor.
Hı hı. Yani hem eksper hem de bir motor ustası şart.
Hem motor ustasını göstermesi şart. Bizler işin içinde olduğumuz için eksper gibi, motor ustası gibi anlayabiliyoruz ama müşterilerimiz bunu anlayamıyor doğal olarak.
Hı hı.
Buna istinaden bizler kesinlikle eksper ve motor ustasını göstermelerini, araba dediği gibi çıktıktan sonra güvenli bir alışveriş yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Soner Bey.
Rica ederim.
Peki son günlerde duyduğum bir satış taktiği var.
Güvenli ödeme satışı, evet.
Evet. Evet, güvenli ödeme. Nedir bu?
Bu şöyle, devletin yeni çıkardığı bir yasa. 2025'in birinci ayından itibaren yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Şahıstan şahısa alım satımlarda hem alımda hem satımda şahıslar güvenli ödeme sistemine takılıyor. Takılmak zorundalar.
Hı hı.
Ve bunun öncesini gelelim. Sigorta satış yapmadan önce, notere gitmeden önce aracı öncelikle sigorta yapı, trafik sigortası yapma zorunluluğu geldi.
Hı hı.
Sonrasında güvenli ödeme zorunluluğu var. Günümüzdeki dolandırıcılığın önüne geçebilmesi için devletin koymuş olduğu bir yeni düzen, yeni kurallar ve gayet de mantıklı, güzel, doğru olduğunu bizler memnunuz.
Hı hı. Memnun musunuz?
Genelleme olarak konuştuğumuzda şahıslar arasındaki bu sorunlar, işte dolandırıcılık konuları falan kalkmış oldu.
Hı hı.
Yani tamamen birbirine araç alan kişi de satan kişi de parası hesabını geçmeden ya da diğer kişinin satışını almadan para havuzdan çıkmıyor.
Anladım. Yani önce satış gerçekleşiyor, para havuzda bekliyor, sonra geçiyor.
Her iki tarafta güvenini almış oluyor. Bizlerde devlet bunu bir iki ay süre devam ettirdi. Sonrasında güvenli alışverişi, resmi belgeleri mevcut, eksiksiz olan tüm galerilere yetki belgesi verdi.
Hı hı.
Yetki belgesi doğrultusunda bizler eski alışverişimizdeki, eski alım satımlardaki sistemimize geri dönebildik.
Geri döndü.
Sigorta dışında trafik sigortamız halen de zorunlu olarak devam ediyor.
Hı hı.
Onun dışında güvenli alışverişi sisteminde takılmadan alışverişlerimizi yapıp tamamlayabiliyoruz.
Peki Soner Bey, araç almak isteyen bir müşteriniz için süreç nasıl ilerliyor? Örneğin ben size geldim. Kapıdaki araçlardan birini beğendim. Ne yapıyoruz? Nasıl ilerliyoruz?
Şöyle ilerliyoruz. Az önce yayının başında da belirttiğim gibi ben kendimiz araçları alırken önce kendimiz, kendi ekspertimizin dışında resmi eksper kurumlarından ve ustamızdan geçtikten sonra biz galerimize getiriyoruz araçları. Bu şekilde müşterimizi satıyoruz ama biz yine de kesinlikle kendilerinin ekspertize gitmesini, motor ustalarını göstermelerini, yol testine çıkmalarını istiyoruz. Ya bazı müşteriler güveni de yok, gerek yok ustaya, ekspere, ben size güveniyorum işte şöyle böyle dese de biz bunu doğru bulmuyoruz. Ekspertiz sonrasında pazarlık aşamamızdaki kısmını geçtikten sonra noter yoluna gidiyoruz.
Çok teşekkür ederiz Soner Bey, bizi misafir ettiğiniz için.
Rica ederim.
İzninizle izleyicilerimize dönüyoruz. Evet efendim, bizler Aydın Didim'de olmaktan, Soner Bey'le bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten, kendisinin otomotiv firmasını ekranlara taşımaktan büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.